Anadolu insanı kendine has düşünce ortamında bağlı ve ona bir varlık niteliği kazandıran bağlandığı geleneklerdir. Anadolu insanının ne geleneklilerden, ne de bu özel gelenekler Anadolu insanının yaşamından asla ayrı düşünülemez. Yeryüzünde asırlardır dört bucağında gelenekler, onları sürdüren ilkel ya da uygar topluluklar var ama onlarda gelenek ve toplum içinde belli bir yerde başlar, belli bir yerde biter. Anadolu insanında durum öyle değil. Onda geleneğin başladığı, bittiği yeri bulmak her zaman kolay olmuştur. Eski çağ inançları yaşamın yararına olan, yaşama yön veren düşünce varlıklarıydı. Bu nedenle onlara bağlanmak, yaşamı sürdürmek, yaşamın çıkarını korumak için gerekliydi. Bu Anadolu insanında da böyleydi. Çok tanrıcı dönem insanı yaşamak için inanırdı, onun evrenini kuran yaşamaya yön veren inançlardı. Tek tanrıcı dönemin insanına göre, inanç, yaşamak değil, yaşanmak istenen, umulan, özlenen başka bir evren içindi. İşte burada yaşama yararlı olanla, özlenene yararlı olanın çatışması başlıyordu. Kişi yaşarken işine yarayanı edinmek ister, özlenen başka bir evrene duyduğu inanç bu yararı önlerse, iş, yoruma kalır. Yorum ise, inananın karşısına Tanrı'nın, bağışlayıcı, suçları örtücü niteliğini çıkarıyordu. İlahi kitaplarda bahsedilen Harut ve Marut, aslında insanlığın başladığı Adem oğlundan evvel de vardı. İşte bu durumda bir ürün tarihi oldukça ama oldukça eski yıllara dayanıyordu. Anadolu büyüleri, inanç ortamında doğmuş, yayılmıştır. Dine karşı olsa bile, yaşama elverişli, çıkara uygun sayıldığı için benimsenip uygulanırdı büyüler. Büyülere bakarak, onların gelişim çizgisi üzerinde yürüyerek Anadolu insanının yaşama boyutlarını bulmak kolaydır. Anadolu insanı, büyüyü, yaşamak için, yaşarken bir dileğin gerçekleşmesi, bir yıkımın önlenmesi için uygular. Onun evreninde büyü bir kurtuluş aracıydı ve ereğe ulaştıran bir nesnedir, bundan dolayı da gereklidir, yararlıdır. Büyülere karşı benimsenen bu yorum yeni olmadığı gibi birkaç yüzyıllıkta değildir. Doğa varlıklarının birer tanrı, birer tanrıça ya da onların buyruğu altında birer diri güç olarak yorumlandığı çağlardan beri, Anadolu insanı onlara inanmadan edemezdi besbelli. Bütün çağdaşları gibi, o da böyle bir ortamda yaşama gereğindeydi.
Korunma büyüleri, doğa olayları ile ilgili büyülerin olduğu biliniyor. Burada korunma iki türlüdür. Biri, yıkım getirici bir olayın doğmasını önlemek, ikincisi, başa gelen yıkımları ortadan kaldırmak. Birinciye örnek olarak yıldırım, yangın, sel felaketleri gibiyken, ikinciye aşırı ise, kuraklıklardan doğan, yoksulluğa yol açan olaylar gösterilebilir. Ekinlerin kuraktan yanışı, yaylımların kavruluşu şeklinde olup, bu tür olaylar karşısında yapılan büyülerle eski çağ inançlarını karşılaştırdığımızda arada bir değişikliğin olmadığı görülür. Bir takım kötülüklerden, çarpılmalardan, gizli saldırılardan korunmak için büyü yapma. Bu davranış da cinli varlıklarla, perilerle, gizli güçlerle ilgilidir. Çok tanrıcı dönemlerde iyiliklerin, kötülüklerin birer tanrısı, tanrıçası vardı. Gizli güçler onların buyruğu altındaydı. Bu gizli güçlerin etkisinden, saldırısından korunmak için o tanrılara, tanrıçalara sığınma, yakarma, adak sunma, kutlama töreni düzenleme gereği vardı. Bu inanç ise, özden değil, yüzden değişerek günümüz Anadolu insanının belleğinde yerleşmiş, kendini sürdürüyor, özellikle nedenini ilgili bilim dalının da kesinlikle ortaya koyamadığı kimi bilinç bozuklukları gizli güçlerin işi sayılır. Bunların giderilmesi büyünün, büyücünün görevidir. Anadolu insanının gözünde, gönlünde yani Roma'dan önceki pagan inancı Anadolu insanına kadar ulaşabilmişti. Gizlilikleri bilme, geleceği öğrenme konusunda başvurulan büyüler de eski çağ inançlarıyla bağlantılıydı. Eski çağ krallarının bir işe girişmeden önce yetkili din görevlilerine danıştıklarını, onlara işin hangi doğrultuda gideceği konusunda fal baktırdıklarını biliyoruz. Bu konuda Herodotos tarihinde sayısız örnek vardır. Gizli gömülerin, definelerin bulunması için fal bakıldığı gibi büyü de yaptırılır. Bu da gizlilikleri bilmekle, bu işle ilgili gizli güçlerin yardımına sığınmakla sağlanırmış. Özellikle gömüleri gizli ifritlerin beklediği inancı yaygındır. Anadolu insanının inancına göre gömüleri bekleyen devler, yılanlar, ejderhalar var olduğu söylenirdi ve bu da çok eski bir inanç kalıntısıdır. Genel sayrılıkların, hastalıkların giderilmesi konusunda en etkili işlemin büyü, muska olduğu inancı yaygındır. Adı, belirtileri bilinen sayrılıklar için ayrı ayrı büyüler yapılır, fallar bakılır, gizli güçlerin etkileri öğrenilmek istenir. Eski çağda büyük salgınları tanrıların, tanrıçaların kızgınlığa kapılarak yaptıklarını eski belgelerden öğreniyoruz. Atina'da çıkan yumurcak, veba, salgınının tanrıların öfkesinden dolayı olduğunu ozanlar, yazarlar anlatır bizlere. Bu konuda daha önce Hitit kralı Murşil adına söylenen, kötülüklerden yakınıp tanrılarına sığınmayı işleyen bir duygulu şiir vardır.
Eski çağda bütün kötülükler gizli güçlerden, tanrılardan, tanrıçalardan gelirmiş, böyle inanmış insanlar. Bu inançların en dikkat çeken bölgesiyle Anadolu'da, Mısır'da, Mezopotamya uluslarında bulunuyoruz. Günümüzün Anadolu insanını daha kolay anlamak, onun hangi gelişim ortamında bulunduğunu görebilmek için komşu ulusların bu inanç ürünleriyle olan ilgisini ortaya koymak gerekir, bunu da ancak büyülerin incelenmesi sonuçlandırabilir. Cinsel büyüler, cinci büyüleri, yıldıznameler, sevgiye dayanan büyüler, muskalar, okuyup üflemeler ve dahası. Bütünleyen büyülerin toplandığı bu yapıtla, bir de Anadolu Kuvvet Macunları adlı derleme, Anadolu insanının bilinmeyen tarihinin önemli bir kesimidir. Çok tanrıcı dinlerin tapınaklarındaki görevlilerin yerini çağımız Anadolu'sunda hocalar, büyücüler, cinciler almıştır. Kur'an'ın, büyüyü, cinciliği kesinlikle yasaklamasına karşın, İslam dinine yürekten bağlı görünen, dinine bağlılıkla övünen nice kimseler, büyülerle, cincilerle, hocalarla iş görmekte, neredeyse günlük hayatını bile onlarla yapmaktadır ve inanmaktadır. Gelin, şimdi bu Anadolu büyülerine ve büyü çeşitlerine şöyle bir göz atalım. Büyüler genel anlamda, üç çeşite ayrılmaktadır. bir. Kırmızı büyü. iki. Ak büyü. Ve üç. En kötüsü, şiddetlisi ve ölümcül olan. Tüm dinlerce de yasaklı, kara büyüdür. Ak büyü. Büyüsel işlemlerin tümü etnik, ahlaksal bir değerlendirmeye tabi tutulduklarından ayrımlar oluşuyor. İlk ayrım ak ya da olumlu, iyiye yönelik, şifacı büyüdür. Birini kendine bağlamak, sevgiliyle arayı güçlendirmek. Aylar boyunca görmediği kimseyi hemen gelmesini sağlamak, düşmanın dost olmasını sağlamak, boşanmayı engellemek gibi, amacı iyilik olan büyülere ak büyü denir. Ak büyü ile uğraşan kişi temiz ruhlu, iyi niyetli, hatta dindar biri olarak tanınır. Ak ile kara büyü ayrımını antik uygarlıklarda Asur ve Babil'de buluyoruz. Milattan önce, bin sekiz yüz yılında, Kral Hammurabi, kara büyüyü yasaklamış, uymayanları ölümle cezalandırmıştır. Ak büyünün amacı şifadır, destektir. Yorumlara göre. Örneğin, aşk büyüsü de bu kategoriye girer ama aslında bu bir çeşit zorlamadır. Ak büyü ile kara büyü arasındaki farklılıklar sadece niyet, amaç ve formüllerle belli olmuyor. Kullanılan malzemeler de farklıdır.
Ak büyüde ateş, altın, ayçiçeği, cıva, elma, elmas, fasulye, fil dişi, gümüş, horoz, inci, incir, kurşun, kuşkonmaz, portakal, sarımsak, su, süt, sirke, tavuk, tuz, yumurta, zeytinyağı kullanıldığı gibi, kara büyüde ise, ceset parçaları, idrar, kan, karga, kara kedi, kurbağa, kurt kanı, timsah dişleri, mezarlık toprağı, tüy, yarasa gözleri ve kanı kullanılmaktadır. Kara büyü. Ak büyünün ve ak büyücünün karşıtı olan kara büyü, onu uygulayan ise kara büyücüdür. Amacı, kötülüktür. Zarar vermektir ve cinayete, ölüme kadar gidebilmek ile birlikte, ak büyücünün tersine kara büyücü özverici değil, kibirli ve fırsatçıdır, maddiyata bağlıdır. Allah'tan nefret eder, doğanın kurallarına karşı gelir ve kendisini yüceltebilmek, güçlerini arttırabilmek için her şeyi yapabilir ve yapar. Kara büyü ya şeytanla bağlantılıdır ya da ölü ruhlarla, her ne kadar Hazreti Musa'dan başlamak üzere bütün dinler bunu bir sapkınlık sayıp yasakladılarsa da, antik çağlardan beri ölülerin ruhlarını çağırıp sayesinde geleceği öğrenmeye çalışmak, yani ölü falını uygulamak oldukça yaygın bir dönemdi, özellikle Orta Çağ büyücülüğü bununla sık sık beslenmiştir. Orta Çağ tanrı bilimcilerinden Rabano, Mauro şöyle yazmıştır. Ölü falına bakanlar, kötü duaları ile ölüleri diriltenler, geleceği öngörüp sorulara cevap vermelerini temin eden kişilerdir. Ölüleri çağırabilmek için ceset kanı gerekiyor, çünkü bu işlemlere yardımcı olan cinler kandan hoşlanırlar. Kara büyü, kötülük etme amacıyla yapılan büyülerin genel adıdır. İnsanlara zarar vermeyi hedeflediğinden, kara renginin korkutucu özelliğiyle isimlendirilmişlerdir. Kara büyü tabiri ilk defa Orta Çağ Avrupa'sında kadınların yaptığı korkunç büyüler için kullanılan bir tabirdir. Fakat bu büyünün asıl ortaya çıktığı ve yayıldığı yer Orta Doğu'dur. İnsanların ruhsal ve bedensel yapılarını bozarak onları sıkıntıya sokmak kara büyülerin temel hedefidir. Yanlış kararlar aldıran, sakat bırakan, kaza yaptıran hatta ölüme kadar sürükleyen büyülerdir. Kara büyüyü herkes yapabilir mi? Elbette ki hayır. Kara büyülerin yapılması da bozdurulması da uzmanlık gerektirmektedir. Buradaki uzmanlık kesinlikle medyumluk ile karıştırılmamalıdır. Kara büyü ile ilgilenen kişinin mutlaka bütün kutsal kitaplardan ve bu kutsal kitap gönderilen peygamberlerin sözlerinden haberdar olması gerekmektedir. Ayrıca dinlerin ve mezheplerin ritüelleri yani sembolik anlatımları hakkında da detaylı bilgileri olmalıdır. Kara büyü ile ilgilenen zatlar sadece semavi dinler hakkında bilgi sahibi değildir, Orta Doğu'nun kadim dinlerinden olan Süryanilik ile Zerdüştlük hakkında da bilgi sahibi olmalıdırlar.
Kara büyü yapacak kişinin mutlaka eski alfabe ile yazılmış yazıları okuması gerekmektedir. Latince, Soğdka, Sanskritçe ve Akadka bilmeyen birisinin kara büyü konusunda yeterli çalışma yürütmesi neredeyse imkansızdır. İşte bu derin dini ve kültürel bilgiye sahip olmalarından dolayı kara büyü yaptıranlara tarihte papaz denmiştir. Kara büyü için ise papaz büyüsü tabiri kullanılmıştır. Halbuki buradaki papazlık gerçek papazlık değildir. Sadece bir lakaptır. Papaz büyüsü de kara büyülerin sadece bir türünün adıdır. Papaz büyüsünden başka birçok kara büyü örneği vardır. Kırmızı büyü. Kırmızı büyü olumsuz amaç ve niyetleri, uygulamaları ile kara büyünün bir çeşidi yandaşıdır, belki de en gerçek ve bu yüzden en tehlikeli büyüdür. Şeytanın, kötü ruhların büyüsüdür kırmızı büyü. Bundan dolayı ayinlerinde kurban keserler, kan akıtırlar. Bu tür büyüler kötülük için yapılan büyülerdir. Kırmızı büyü insanın hayatına, malına, mülküne, sağlığına, evine, barkına, hayvanlarına yönelik bir büyü çeşididir. Anadolu insanı metafizik ilim ve geçmişten gelen deneyimler ile hastalıkları gidermek adına birçok muska yazılımlı ve maddesel ritüelli metafizik ilimlere başvurdu. Ayrıca ilgi duyduğu bir kimseyi büyü yoluyla kendine kabul ettirme, dil bağlama, güzellik şirinlik büyüleri toplumda ilgi odağı olma, bir garip aşk dileklerini büyü yolunda kullanmaya kadar gitmiştir Anadolu insanı. Bunlardan bazıları: Diz bağı büyüsü. Uzun süre ayrı kalmış bir sevgiliye kavuşmak için dizleri bağlayan gizli bağların çözülmesi, yolun açılması, kavuşmayı engelleyen cinlerin kovulması gerekir. Erkekler de, kadınlar da, eski sevgilisine kavuşma olanağı bulmak için, bunu yaptırabilir. Halk dilinde, dizlerim yol çekmiyor, diye söylenen deyim gizli güçlerin kavuşmayı engellemek için kişinin dizlerini bağlamaları sonucu olarak yorumlanır. Bunun içinde çeşitli ritüeller uygulanıp, metafizik varlıklar yardımıyla uygulanır. Bununla birlikte, hem metafizik, alem varlıkları hem de bazı doğadaki nesnelerden faydalanarak yapılan, unutma büyüleri, görme sağlama, kuruntu giderme, uyuşuklukları önleme, kurşun büyüsü, kurşun dökme, kolay doğum, çocuk ölümünü önleme, boğmacayı giderme, dil tutukluğu kekemeliği giderme, burun kanamalarını dindirme, deliliği önleme, cılızlığı giderme, doğumu durdurma, saç dökülmesini önleme, şeytan tırnağı çıkmasını önleme, nar suyu ile yapılan soğukluk giderme büyüsü, gebeliği önleme, can sıkıntısını giderme, uykusuzluğu önleme, diş çıkarma, kuduz hastalığını önleme, kulak uğultusunu, çınlamayı giderme, karın şişliğini indirme, horlamayı kesme, yarayı sağıltma, uyuzu önleme, bulantıyı kesme, sancıları giderme, bebeğin emmesini sağlama, vurgunculardan korunma, mezarlıklardan korkmayı önleme gibi birçok büyü çeşitlerini bugün Anadolu, ocakçıbaşı denilen kişiler ve Anadolu'da, koca karı adı ile adlandırılan bazı kimseler bu ritüelleri bilmekteydiler ve bu büyü çeşitlerinin ismi şifa büyüsü yani ak büyü olarak geçmekteydi.
Bu konuda oldukça farklı bir ilerleme kaydeden ve bu camia arasında belki de profesyonellik adına yapılan çalışmalarda havas ilmi dikkat çekmektedir. Havas ilmi nedir? Havas ilmi dini terim ile bağdaştırılacak olursa, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı alemlerin maddi ve manevi boyuttaki özelliklerinden yararlanılarak, yaratılanlara çözümler sağlayan bilim dallarının genel ismidir. Havas ilmi genel bir ifade olup altında birçok alt bilim dalını barındırır. Bir nesnede bulunup başkalarında bulunmayan tabiat, özellik ve niteliği ifade eden has ve hassa kelimelerinin çoğulu olan havas insanlar için kullanıldığında, sıra dışı, üstün, seçkin kişiler anlamına gelir. İslam alimleri, Allah'ın varlıkları farklı şekillerde ve bir hikmet üzere yarattığı gerçeğinden hareketle onlardaki ilahi sırları keşfedebilmek için türlerini araştırmaya çalışmışlardır. Mesela Caiz, Gazzali, Demiri, Zekeriya, Muhammed el-Kazvini, Ebülferek, Abdurrahman Ebu Bekir, Davud, Harun Şah Es-Simavi gibi alimler, tabiattaki canlı ve cansız varlıkların sahip oldukları özellikleri keşfetmek üzere gayret göstermiş, araştırmalarını kitap ve risaleler şeklinde ortaya koymuşlardır. Bu husustaki genel yaklaşım şöyledir: her varlık türü kendi oluşumunu sağlayan bir elemana sahiptir ve her varlık farklı karışımların meydana getirdiği bir birleşiktir. Varlıkları diğerlerinden farklı kılan bu özelliklere havasül eşya denilir. Dolayısıyla her varlığın kendine ait bir havası söz konusudur. Ancak bazı varlıkların hassaları bilinmekte, bazılarınınki ise gizli olduğu için bilinmemektedir. Havas ilmiyle uğraşanlar, bu gizlilikleri keşfederek olağanüstü sayılan bir takım işleri yaptıklarını iddia etmektedirler. İbnün Nedim gizli ilimlerin azayim, sihir, şabeze, nirancat, hiyel ve tılsım çeşitlerine ayrıldığını söyledikten sonra bunların bir kısmının azayim, sihir gibi cinleri kullanmak, bir kısmının tılsım, şabeze, nirancat gibi yıldızları gözlemlemek veya taş, boncuk, yüzük ve benzeri nesneler üzerine işaretler yapıp yazılar yazmak suretiyle icra edildiğini belirtmektedir. Havas ilminde beş ana unsurdan yararlanılır. Birinci ilmi havas, okumak öğrenmek suretiyle, ikinci nirancat, yazmak kağıda dökmek suretiyle, üçüncü rukiye, fiil şeklinde, dördüncü azayim, bedensiz ruhlardan istifade etme suretiyle, beşinci ilmül istihzar, bedenleşmiş ruhların yardımı suretiyle, örneğin Osmanlı padişahlarına yapılan tılsımlı gömlekler de havas ilminin bir parçasıdır. İşte Anadolu insanının kadim yıllar boyunca, bu coğrafyada birbirine, nesilden nesile el verdiği gizemli ilim olan büyücülük, ocakçıbaşılık, herbalistlik, koca karı ilaçlarını bu zamana kadar aktarmışlardır. Fizik ve metafizik her geçen gün birbirine yaklaşıyor derler, kim bilir, gelecekte daha ne gibi sırlar açığa çıkar Anadolu'da ve yaşadığımız dünyada.